Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an yeni çıkan 10 kiloluk kurutma makinesini şu şekilde tanıtımını yapalım. Özellik olarak şu şekilde 10 kilo KM diye geçer Prosent dediğimiz teknolojisine sahip A artı artı ve 10 kilo. Program olarak da şu şekilde ütü, pamuklu, sentetik, dolap kuruluğu, sepet programlama, tazeleme, sessiz, yünlü kurutma, hızlı 30 dakikada, hassas gömlek, hijyen, yorgan ve kuş tüyü. İçerisi diğer makinelere göre arkadaşlar bu manuel, bilginiz olsun. En güzel yanı da diğer makinelerde mesela galibiniz saç kullanırken bunun içerisinde kazan olarak çelik kazan ve artı Prosent'i de görebiliyorsunuz şu şekilde koku teknolojisine. Yine çift filtre sistemine sahip, şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Çift filtre sistemine sahip, yine temizleme açısından da çok rahat bir şekilde şu alt hazneyi açıyorsunuz. Yan tarafta mandallarını açtıktan sonra elektrik süpürgesiyle beraber çok rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Kapatması da çok basit. Yine aynen şu şekilde takıyorsunuz. Yine mandallardan kapatıyorsunuz. Ve bu şekilde bir tasarımım vardır. İçerisi dediğim gibi çelik. Çeliğin bir güzel avantajı şu. Yani kıyafetlerinize zarar vermez. Normal kalvinizliğe göre daha sürtünmeden daha az bir şekilde zarar göreyim diyeyim, öyle bu şekilde söyleyeyim. Şu şekilde yine dediğim gibi panel bu şekilde. Ön görüntüsü bu. Şu şekilde sesli uyarı, tankın dolduğu zaman bitiş süresini başta ekleme dediği ve artı şu şekilde de su haznesi bölümü vardır arkadaşlar. Şu şekilde enerji sınıfı ve artı şu şekilde göstereyim. A artı artı, yılda 282 kW enerji ve şu şekilde de 10 kilo, desibel olarak 64 desibel. Şu şekilde B sınıfı olarak da kurutmada nem olarak hesaplıyorlar. Ama bunu da tabi kısa yıkama programına göre, kurutma programına göre ayarlar. Evinizin her yerine koyabilirsiniz. Şu an bazı arkadaşlar işte kurutma makinesi aldığım zaman su gideri var mı falan filan diye soruyorlar bazen müşteriler. Bunda su gideri yok. Su gideri tankı haznesi şurası. Evinizin istediği yere koyup da rahat bir şekilde güvenle bütün kıyafetinizi kurutabilirsiniz. Memnun da kalırsınız ve artı 10 kiloda şu an fiyat olarak da gayet uygun. Şu şekilde göstereyim şu anki fiyat listesi 11.416 liraya geliyor. Şu an indirimli fiyatı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.